Fark et, düşün, hisset, yaşa.
Güne bakan Fark Et, Düşün, Hisset, Yaşa köşemizle başladı sevgili dinleyicilerimiz. Stüdyomuzda Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Hakan Turkcapar hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sevgili dinleyicilerimiz, programımıza ilk başladığımız günden beri hocamızın o kıymetli kitabını başucu kitabımız yaptık. Fark et, düşün, hisset, yaşa dedik kendi kendimize ve aslında bunu kendi kendimize nasıl söylememiz gerektiğini ve nasıl söyleyebileceğimizi öğrendik hocamızdan. Ee, hocam bugün artık kitabımızı yavaş yavaş bitiriyoruz, öyle değil mi?
Evet, evet. Bugün onun için birazcık hüzünlü.
Evet.
Evet, her bitiş gibi.
<laughs>
Ama e, güzel bir süreç oldu umarım dinleyicilerimiz için de. Bugün hepsinin bir belki özetini e, yaparız. Hani genel olarak e, toparlarız diye düşünüyorum.
Hocam bu toparlamada şöyle ben dinleyicilerimize küçük bir hatırlatma yapayım müsaadenizle. İlk olarak aslında sorunların kaynağına değinmeye çalıştık. İşte beynimizi biraz inceledik, biraz bedenimizi inceledik. Duygularımız hakkında konuştuk, düşüncelerimiz hakkında konuştuk. Hatta bunların davranışa nasıl dönüştüğünden bahsettiniz. Ee, iyi nasıl yaşarız, daha iyi nasıl yaşarız dedik.
Hı hı,
İyi ilişkiyi nasıl kurarız dedik ve son olarak da aslında iyi iletişimi. Hani her şeyin başı ve sonu iletişim.
hı hı. Evet.
İyi iletişimi konuşmaya çalıştık. E, Hatta kitabımızın arkasını şöyle bir inceleme fırsatı olan sevgili dinleyicilerimiz varsa sorularımız vardı kitabın arka kapağında. İlk soru hatta şuydu, yaşamımızı anlamlı kılan şeyi soruyordu hocamız bizlere. Çünkü bu kitabı hocamız bizler için, yani kendi kendimize acaba bir şeyleri öğrenebilir, bir şeyleri başarabilir miyiz'i bize hatırlatmak için yazdığını hep en başından beri vurguladı. İstek ve ideallerimize uygun bir yaşam sürüp sürmediğimizi sordu. Yaşam olaylarını çözümlerken nerede hatalar yapıyoruz? Duygular neye işaret ediyor? Üzüntü ve depresyonla nasıl başa çıkıyoruz? Bunun dışında bazı kaygı bozukluklarının ortaya çıkışından, düşünce ve davranışlarımızı sağlıklı kılmaktan ve daha nelerden nelerden bahsettik bu süre zarfında. Bugün nelerden konuşacağız hocam?
Şimdi e, belki birazcık mekanik bir tanımlama olacak ama hani insan e, canlı bir organizma olarak aslında hani belli bir yapısı var. O yapının içinde belli işlevler, organlar var. Fakat hani hepimiz dünyaya geldiğimizde e, bir beraberinde hani hayatı nasıl yaşayacağımız, kendi özelliklerimizi, bedensel ya da ruhsal özelliklerimizi nasıl kullanacağımıza ilişkin bir özel bir eğitimden geçmiyoruz. Hani kendi kendine gelişiyor her şey.
E, fiziksel organlarımızda hani belli neyi ne yapacağımız, çünkü görerek o görünüyor yani dışarıdan.
Evet.
İşte annemizi, babamızı veya yakın çevremizdekileri gözlemleyip e, bir şeyler kendi kendimize onları taklit ederek, özdeşleşerek yapabiliriz. Ve yine e, bir kısım fiziksel organımız zaten kendi görevini de kendisinde taşıdığı için hani göz görüyor, kulak duyuyor. Hani ayrı bir şeye gerek yok ama e, ruhsal anlamda bizim benzer şekilde organlarımız var. İşte algı, düşünce, duygu. Bunlara ilişkinse e, zaten bunlar görülmediği için bizim farkındalığımız az ama bizim hayatımızın işte mutluluk, mutsuzluk nasıl yaşayacağız, nasıl karar vereceğiz, neye göre davranacağız? Bunlar da son derece belirleyici bizim ruhsal özelliklerimiz. Yani e, işte bitkileri düşünürsek nasıl yaşayacakları belli bitkilerin.
Evet.
Hani e, ya da hayvanların belli içgüdüleri var. O kalıba göre herhangi bir şeyden geçmeksizin, hani eğitimden geçmeksizin hepsi biliyor. Hani hatta daha basit canlıları düşünürsek hani bir balık e, hemen dünyaya gelir gelmez yüzmeye başlıyor. İnsanoğlunun hani yürümesi bile bir buçuk iki yılda neredeyse e, gerçekleşiyor.
Sürüyor. Evet.
Çok uzun süre bir bakıma muhtaç. Aslında hep diğer canlılardan çok ayrı, çok özeliz, çok <laughs> nitelikliyiz diyoruz ama bazı açılardan da çok zayıfız. E, bu bizim özgün yanımız ya da nitelikli yanımızla ilgili de e, el yordamıyla aslında hani e, yaşıyoruz hayatımızı. Bir e, basit bir e, cihaz bile aldığımızda evimizde hani bir kullanım kılavuzuyla birlikte geliyor. Neyi ne, nereden şey yapabiliriz, aleti nasıl açabiliriz, nasıl çalıştırabiliriz bilgisi var. Ama ruhsal özelliklerimizle ilgili dediğim gibi böyle bir şey yok.
Keşke olsaydı diye düşündüm şimdi bir an.
İşte hani bir parça e, bu kitap ve benzerleri hani bunu e, artık ne kadar gerçekleştirebilirsek gerçekleştirmeye çalıştım.
<laughs> Evet. Evet.
Ama şöyle düşünelim, e, işte bu psikoloji alanında ya da ruhsal rahatsızlıklarla ilgili ya da tıp alanında çalışmanın belki getirdiği bir şey. Hani bizim eğitimimiz sırasında da e, ağırlıklı olarak işte o alanları e, odaklanıyoruz. E, işte psikiyatr olunca daha çok hani bozukluklar, problemler, sorunlar, sıkıntılar kısmı ile ilgileniyoruz ama hani bir yandan da bunun bir de doğal ve e, olağan çalışma şekli var. Hani onu da öğrenmek durumundayız. Bu anlamda işte biz de ilk e, bunun e, işte bilgisayar diliyle konuşursak bir hardware'i var, insanı bir bilgisayara benzetirsek yapısıyla başladık.
Hı hı.
Yapı dediğimizde hani bütün bu olayların geçtiği materyal, işte beynimiz, hani e, sonuçta E, bütün ruhsal olaylar, tepkiler eninde sonunda bir şekilde o beyinle bağlantılı.
Evet.
Onu bir tanımaya baş, e, tanımayla başladık. Onun özelliklerini konuştuk ki insanın yine diğer canlılardan ayrılan herhalde işte en önemli yanı o beyni. Hani insan ne diğer canlılar kadar hızlı, hani çok bizden hızlı olanlar var, çok güçlü olanlar var, çok dayanıklı olanlar var. Hani her açıdan fiziki olarak düşündüğümüzde aslında insan hiçbir açıdan mükemmel değil. Ee, işte iki ayağımız üstünde yürümemizden dolayı mesela omurga problemlerini çok yaşıyoruz.
Yaşıyoruz değil mi?
Mesela diğer canlılarda olmayan bir şey bu sonuçta.
<laughs> Evet.
Şimdi bizim ayırt edici özelliğimiz bu beynimiz ve bunun getirdiği ruhsal özelliklerimiz. Dolayısıyla orada da e, hani insan enerjisinin e, günlük yanılmıyorsam yüzde yirmi beşini beyni kullanıyor. Yani beyin doğrudan doğruya glukoz kullanıyor. E, dolayısıyla hani çok lüks bir organ e, bir anlamda. Beynimiz o kadar korunaklı ki mesela kafatasının içinde sert bir yerde e, duruyor. Onun etrafında üç dört tabaka var. Onun etrafında arada bir beyin omurilik sıvısı dediğimiz sıvı var. Hani her açıdan onu korumaya dönük pek çok e, önlem alınmış diyelim. E, dolayısıyla çok özellikli bir organ. Genel olarak zaten aslında vücudumuza e, her açıdan bence müteşekkir olmalıyız. Çünkü bizim yaşamamızı sağlıyor. Bizim bir şey düşünmemize gerek kalmaksızın o kendi kendine bunları yapıyor.
Kendi kendine düşünüyor. <laughs> Evet.
E, hepimiz vücudumuza bu anlamda minnettar olmalıyız diye düşünüyorum. E, beynimiz de kendi işlevini yapıyor ama şimdi bizim e, ruhsal anlamda e, daha sonra işlevlerimize geçtiğimizde işte e, ilk olarak e, duyguyla başladık. Hani beyin sonrası işte başladığımız e, yolculuğumuzdaki ikinci durak e, bizim duygularımız oldu. Duygular niye önemli? Çünkü e, bizim mesela bir yemek yediğimizde bu yemek hoşumuza gitti mi gitmedi mi? Bunu anlamanın aracısı ne? Tat. Tat alma duyusu. Eğer tat alma duyumuz olmazsa hani yemek hoşumuza gitti mi gitmedi mi, tadı iyi mi kötü mü bir şey diyemeyiz. Ee, peki tad alma duyusu niye var? Aslında tad alma duyusu da bizim daha iyi, daha sağlıklı olan e, şeyleri yememiz için. Hani daha bizim için zararlı olan şeylerin tadı bize kötü gelir, acı gelir. Hani onları yemek istemeyiz.
Hı hı.
E, fakat işte e, ruhsal anlamda bunun eşdeğeri nedir diye baktığımızda ruhsal anlamda eşdeğeri de duygular.
Duygular.
Peki duygular neyi gösteriyor? Neyi istediğimizi ve neyi istemediğimizi. Burada işte şöyle bir problem çıkıyor karşımıza.
İnsan beyninin önceliği zarar görmemek e, ve hayatta kalmaktır. Dolayısıyla da bu anlamda e, bizim duygularımızı kullanırken de yapısal olarak daha çok eğilimimiz ne istemediğimizi anlamak yönünde. Yani birinci önceliği oraya veriyoruz.
Hmm.
Örneğin eğer ben işte bu konuşmayı yapmakla ilgili bir kaygım varsa, korkum varsa, sosyal kaygım varsa veya performans kaygım varsa o zaman neye veriyorum önceliği? O kaygıda yoğunsa e, diyorum ki şimdi konuşursam saçmalarım, rezil olurum, küçük düşerim, insanların önünde işte kötü bir duruma düşerim. O zaman ne yapmayı seçiyor insan? Kaçınmayı seçebiliyor, vazgeçmeyi seçebiliyor.
Vazgeçmeyi. Evet.
Ya da e, bizim hani mecburen yapacaksa da o işi efendim kısa konuşuyor, e, ne bileyim işte kendince aşırı hazırlanıyor, hani önlemlere başvuruyor.
Hı hı hı.
Şimdi bunları yaptığında insan hani e, kaçındığında neyi esas alıyor aslında? Neyi istemediğini. Yani ben ne istemiyorum? Rezil olmak istemiyorum, küçük düşmek istemiyorum, kötü konuşmak istemiyorum, eleştirilmek istemiyorum. E peki bunun en garantili <laughs> yolu nedir? Hiç, evet, hiç yapmamak.
Yapmamak. <laughs> O işi yapmamak.
Çünkü hiç yapmazsam hiç kimse de eleştirilmez.
Evet.
Şimdi bu aslında insanın çok uzun süre yaşadığı e, doğal hayat içinde. Çünkü biz sonuçta doğal hayata uygun bir e, organizmamız var. Bugünün dünyasına göre değil organizmamız. O doğal hayatın içinde de bizim karşı karşıya olduğumuz tehlikeler hep ciddi ve ölümcül tehlikeler olduğu için biz hani bir tehdit tehlike olduğunda bunu bir dış tehdit tehlike gibi algılarız ve risk almamak için de tehdit tehlikeden kaçarız, uzaklaşırız. Ama günümüz dünyasındaki tehdit tehlikelere baktığımızdaysa bunların çoğu maalesef e, düşünsel tehlikeler, yani kafamızın içindeki tehlikeler.
Hmm.
Bunlar da e, bu şekilde yani fiziksel bir tehlikeden uzaklaştıkça hani daha güvende olursunuz ama ruhsal anlamda kendi kendimize düşünsel olarak oluşturduğumuz tehlikelerse kaçabileceğimiz tehlikeler değil.
Tabii.
Çünkü kaynak kafamızın içinde.
Nereye gitsek içinde.
Yani bu efendim diyelim evimize sosyal kaygıdan örnek e, vermeye devam edersem hani ben diyelim bu konuşmadan kaçındım. E, kapıma gelen e, efendim e, ne bileyim kargocudan da kaçınmaya başlarım. Arkadaşlarımdan da giderek hani o kaçınma büyür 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 ve kişinin hayatını hapseder. Dolayısıyla e, burada bizim ilk e, dikkat çekmeye çalıştığımız konu ne oldu? Tamam, e, duygularımız bir tür işaret sistemidir ama bugünün dünyasında daha çok onu e, kullanmamız gereken alan ne istiyorum onu anlamak için kullanalım.
Hı hı.
O zaman hayatımızı geliştirebiliriz. Şimdi az önceki örnekten gidersek, işte eğer benim bir e, toplumsal kaygım, sosyal kaygım, performans kaygım varsa, e, işte rezil olurum, küçük düşerim vesaire. Benim bakmam gereken şey, peki ben nasıl biri olmak istiyorum? Kendimi iyi ifade eden, iyi konuşan, beğenilen bir insan.
Şu anda neyi istediğimize kanalize oluyoruz.
Evet. O zaman ne yapayım ben? O zaman bir kere beğenilmek istiyorsam, onaylanmak istiyorsam önce bir ortaya çıkayım yani, değil mi?
Değil mi?
Bir kendimi ortaya koyayım.
<chuckles>
Ondan sonra ne yapabilirim? Ne bileyim, çal- e, anlatacağım konuyla ilgili şöyle bir iki bir şeylere bakabilirim, hazırlanabilirim makul miktarda. Ve gelince de işte aklıma geldiği şekilde onu e, ifade ederim.
Heyecan da çok normal ve çok doğal bir duygu zaten.
Evet. E, zaten duygularla ilgili e, belki de sonuç noktası hani sizin söylediğiniz şey, eğer biz duyguları yaşamdaki istemediğimiz şeyleri yok etmek için bir işaret gibi görür ve kullanırsak o duygu devam eder.
Hmm.
Yani diyelim ben hep kaçındığımda ne istemiyorum? Rezil olmak istemiyorum. O zaman benim topluma karşı konuşma kaygım, korkum devam eder.
Evet, dediniz ya, kargocudan bile çekinir hale gelebiliriz.
Evet. Tabii. Şimdi e, peki öbür türlüsüne eğer duyguyu aksine ben ne istiyorum bunu anlamak için e, kullanır ve o yönde davranırsam nedir? Ben ne istiyorum? Kendimi iyi ifade etmek, insanlar tarafından beğenilmek, onaylanmak. O zaman ne yapabilirim? İnsanların içine çıkabilirim, böyle konuşmaları hep e, teklifleri kabul edebilirim. O zaman ne olur? Bunu yaptıkça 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 da daha iyi e, ifade eder hale gelirim ve o kaygım giderek azalmaya başlar.
Azalır.
Hani du- duyguların e, aslında hani bütün duygularla ilgili hep benim önerim şu oluyor insanlara. Tamam, hani bir e, tiyatro sahnesindeki projektörün belli bir yeri aydınlatması gibi duygu projektörünü sizin yaşamınızdaki ve kendinizdeki istediğiniz şeyleri anlamak için kullanın.
Hmm.
Ama doğal haline bıraktığınızda duygunun gitmek istediği yön, beynimizin gitmek istediği yön tabii ki ne istemediğimiz olacaktır. Çünkü ağırlıklı olarak öncelik hayatta kalmak.
Kaçınmak istediği için beyin.
Yani eğer hayatta kalmıyorsanız hiçbirinin bir önemi yok.
Evet, evet.
Dolayısıyla doğal eğilim zarar görmeme ve hayatımızı sürdürme yönünde olduğu için, beynimizin eğilimi oraya olduğu için, ama bugünün dünyasında da çoğu kere ama çoğu kere bu uygun olmadığı için işte ilk e, fark etmemiz gereken şey bu, bu. Hani duygumuzu fark etmek ve o duygunun hangi istek ya da idealimize işaret ettiğini fark etmek ve o yönde davranmaya çalışmak.
Evet, kitabımızın ilk cümlesi aslında slogan diye, hatta hocamıza yayın öncesi de söyledim.
Evet. Evet.
Hocam çok slogan bir cümle bulduk. Hem e, siz kitabınızda buldunuz ve biz de sizden e, esinlenerek programımızın e, bu bölümünün ismini e, oluşturduk. Fark et, düşün, hisset, yaşa. Fark ettik. Şimdi sıra düşünmekte.
Evet. Şimdi düşünceyi de e, bizim zihnimizde ortaya çıkan sözcükler ve görüntüler diye tanımladık.
Bunların bir kısmı işte olayları tanımlama, işte aa şu anda stüdyodayım gibi. Bir kısmı ki daha çok duyguyla bağlantılı olan da e, yorum, tahmin, anlamlandırma şeklinde. Yani düşünce dediğimiz şey olan bitenlerle ilgili olarak ya da olacaklarla ilgili olarak zihnimizde ortaya çıkan işte sözcükler ve görüntüler. Bu işte daha insana özgü olan yine bir kısım. Çünkü ilkel anlamda duygular e, muhtemelen pek çok canlıda, hayvanlarda var. Yine ilkel anlamda bir takım düşünce benzeri şeyler hayvanlarda da olabilir, özellikle üst memelilerde. Ama insanın en e, ayırt edici özelliği çok aşırı gelişmiş düşünme yeteneği. Yani bu düşünme yeteneğiyle olaylara anlam veriyoruz, e, tanımlıyoruz, efendim, olacakları tahmin ediyoruz ve buna göre de e, davranışlarımızı yönlendirebiliyoruz. Şimdi burada mühim olan şey ne yine? E, biz eğer düşüncelerimizi e, yaşamdaki istek ve ideallerimize dönük kullanırsak o da bizi geliştirir. Yani e, bu olayları tanımlama, anlamlandırma veya tahmin ederken düşüncelerimizin hedefi nedir, işlevi nedir? Yaşamdaki istek ve ideallerimize uygun davranışları bulmaktır. Onu da o yönde kullanmak gerek.
Hmm.
Yani şimdi benim ilk düşüncem ne diyor diyelim? İşte eğer e, bu konuşmayı yaparsan işte rezil olursun. Şimdi ben ne istiyorum peki? Kendimi iyi ifade etmek, insanlar tarafından onaylanmak, beğenilmek. Peki bu düşünce buna hizmet ediyor mu?
Hayır.
Hayır, işe yaramıyor. O zaman da ne dedik? Yaşamdaki eğer bir düşünce bizim istek ve ideallerimize dönük davranışlara veya sonuçlara yol açmıyorsa o düşünce e, görevini yapmıyordur. Görevini yapmayan her görevli gibi <laughs> işten çıkarmamız gerek.
Evet.
Peki düşünceyi işten çıkarmak e, ne demek? Eğer biz bir düşünceyi gerçek olarak görür ve ona uygun davranırsak o düşünce sürer ve sıklığı artar. Ama biz onu düşünce olarak görür ve davranışı ona göre değil de yaşamdaki istek ve ideallerimize göre e, düzenlersek o düşüncenin sıklığı azalır. Bu anlamda da e, işe yaramayan düşünceler olduğunda, hani işten çıkarmak ne demek? E, işe yarar e, düşünceler, yani davranışı istek ve ideallerimize dönük yönlendirebilecek şekilde düşünmeyi geliştirmemiz gerek. Aa ben ne istiyorum? Bak, e, rahat olmak, insanlarla ilişki içindeyken kendimi iyi ifade etmek, iyi konuşmak. O zaman ben ne yapayım? E, bol bol böyle şeyler yapayım. O zaman e, giderek bunu daha iyi yapar hale gelirim.
Hmm.
Ha sıkıntı olabilir ama o sıkıntıyla birlikte ben yine de bir şeyler söyleyebilirim. Şimdi o zaman ne çıktı ortaya? Davranışı yönlendirebilecek daha bizim istek ve ideallerimize uygun bir e, düşünce.
Bir düşünce ortaya çıktı.
Şimdi gerek e, düşünceyi gerekse davranışı aslında e, anlamlı ya da faydalı ya da faydasız ya da işlevsiz yapacak olan şey bağlamı. Şimdi eğer e, bir bıçak gibi düşün. Hani bıçak eğer bir e, işte ameliyat yapmak istiyorsanız e, orada hani bir insanın karnını kestiğinizde iyi bir şey ama hani bir insanı bıçaklamak için kullandığınızda kötü bir şey. Hani ne istediğinize bağlı, evet.
Evet, ne için kullandığımıza bağlı.
Düşünceler de böyledir. Hani duyguları istek ve idealleri anlamak için, düşünceyi de istek ve ideallere dönük davranışları ve stratejileri bulmak, geliştirmek için kullanmamız gerek.
Evet, evet.
İkisini böyle e, bir araya getirebiliriz.
<chuckles> Birleştirebiliriz. Hocam bu arada şimdi yavaş yavaş süremizin sonlarına doğru yaklaştık. Şimdi, e, ben hani size müsaadenizle sormak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi hisset yaşa kısmını bu programda konuşmaya devam edip bitirmeyi mi arzu edersiniz?
Evet. Ee, Valla konuşabiliriz çünkü en yakın o oldu.
Öz, önümüzdeki...
Şimdi daha sonra işte o zaten çünkü bu ikisini yaptıktan sonra o kısım daha kolay. Hani davranış e, kısmında.
Hmm.
Şimdi burada belki tek özgün olan şey şu. Hani eğer repertuarımızda zaten var olan bir davranış ise hani çok özel bir beceri edinmeye gerek yok. Zaten biliyoruzdur, e, yaparız. Ama özellikle iletişim veya kendini ifade anlamında e, bizim veya dinleme anlamında bir takım becerilerimiz e, yeterli olmayabilir. Çünkü hiç görmemişizdir, öğrenmemişizdir. O zaman da onu geliştirmek gerek. Burada da nasıl ki hani ben bir şeyi bıraktığımda yere düşüyorsa bunun belli bir kuralı var. İnsan ilişkilerinde de aslında böyle e, kurallar var. Eğer e, ben bir insana dostça, arkadaşça davranırsam karşı taraftan da muhtemelen dostça, arkadaşça tepki görürüm.
Ayna gibi değil mi?
Evet. Düşmanca davranırsam düşmanca tepkiler alırım. Pasif ve edilgen olursam karşı taraf daha etken ve dominant hale gelir. Bu tür kuralları bilerek e, davranmak. Yani burada kendimizi çaresiz görmemek. Yani e, efendim ben insanların, çevrenin, kaderin işte pasif bir şekilde e, kurbanıyım gibi düşünürsek o zaman bu bizi edilgenliğe iter.
Hmm.
Hani biz kendi rolümüzü iyi şekilde oynamaya çalışalım. Tabii ki bizim kontrol edemeyeceğimiz pek çok etken var. Enerjimizi, dikkatimizi o nedenle kontrol edebileceğimiz şeylere verelim. Yani şunu söyleyebilirim. Şimdi biz davranışlarımızı kontrol edebiliriz, konuşmalarımızı kontrol edebiliriz, karar ve seçimlerimizi kontrol edebiliriz. E peki neye göre davranayım, neye göre konuşayım, neye göre kararlar vereyim? İşte o noktada da ne olmak ve nerede olmak istiyorsan ona göre.
Oradaki işte duygu ve düşünce birlikteliğine geldik tam değil mi hocam?
Evet. Burada da onu davranışla birleştirmiş olduk.
Evet, evet, evet.
Çünkü ben senin nasıl davranacağını bilemem ki. Hani o senin kendi idealine göre.
Herkes kendini düşünür tabii.
Yani diyelim bir E, dini inancı olan bir insan için işte manevi alan e, önemlidir. İşte arkadaş ilişkileri önemli olan birisi için arkadaşlık alanı önemlidir. Ailevi değerleri önemli olan biri için ailevi değerler önemlidir. Toplumsal değerleri önemli olan biri için toplumsal olarak etkileri önemlidir. Burada yaşamın işte bu çeşitli alanlarında, yani işte arkadaşlık, duygusal alan, efendim e, hobileri, toplumsal alan, mümkün olduğunca insan ne kadar çok alanda değer ve ideali olursa hayatı o kadar daha dolu dolu olur.
Evet.
Ne kadar kısıtlıysak, yani diyelim işte bütün hayatımız mesleki bir e, alandan oluşuyorsa, arkadaşlık, toplumsal alan, ailevi alan, hobiler yoksa mesela o zaman daha e, ne diyeyim tehlikeli bir konumda olur. Çünkü orada bir sorun olduğunda bizim başka dayanağımız kalmaz.
Hmm.
Bu anlamda da hani o yaşa kısmında insanın yaşamını her e, alandan e, bir takım idealleri olması, o ideallere dönük davranışlar, tutumlar içinde olması da e, işte hayatın anlamını oluşturuyor diyebiliriz. Yani e, hayat dediğimiz şey işte belli bir süre doğum ve ölüm arasında geçen çizgi. İşte o çizgiyi nasıl dolduruyoruz? Hayata anlamını ya da anlamsızlığını veren o. Ve orada da işte davranış çok önemli. Çünkü e, sadece düşünerek, sadece hissederek yaşanmıyor. Hani ben diyelim çok güzel, insanlar için çok güzel şeyler hissedip düşünebilirim. Ama evime kapanıp hiç kimseyle konuşmuyorsam, hiç kimseyle etkileşime girmiyorsam benim bu güzel <laughs> düşüncelerimin ve duygularımın hiçbir anlamı yok.
İletişim haline girmiyorsak. <laughs> Kime, kime faydası var?
Ha şu olabilir.
Evet.
Ha evde oturup bir şeyler yazıyorsanız o da davranış. Onları insanlara, evet.
Ama o da yine birilerine sesleniyorsunuz.
Hani benim kastettiğim şey hani hiçbir şey yapmadan sadece ve sadece düşünüp hissetmenin de bir e, anlamı yok.
Ne kendimize insan olarak katkısı var, ne topluma katkısı var.
E, evet. Evet. Bence hani bu noktada güzel bir e, hani kitabın en azından anlattıklarını toparlamış olduk.
Evet, evet hocam, çok çok güzel toparladınız. Ee, biz gerçekten bu kitap üzerine konuştuğumuza ve bu sohbeti sizinle, e, haftalar dolusu yaptığımız için kendi adımıza çok mutluyuz. İnşallah sayın dinleyicilerimiz de bizimle, e, aynı fikirdedirler, fikirdedirler.
İnşallah. Hı hı.
Şöyle, e, siz başta da söyledim ya, kitabın ilk kapağında da yazıyor sevgili dinleyiciler. Kendi kendine psikoterapi kitabı. Aslında değerli hocamızla birlikte tüm bu söyleşilerimizin amacı acaba kendi kendimize bir şeyleri değiştirebilme becerisine, e, sahibiz ama bunu, bunun sahibi olduğumuzun farkında mıyız?
Evet. Evet.
E, bunu anlamaya çalıştık. E, eğer, e, anlatabildiysek dilimiz döndüğünce ne mutlu bize. Hocam size çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de e, teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Okurlara da teşekkür ederim. Çünkü on üçüncü baskı yanılmıyorsam ve e, her bir baskı da bayağı bir e, adet e, oldu. Böyle bir kitap içinde çok güzel bir ilgi gördü. E, onlara da ilgilerinden dolayı teşekkür ederim.
Hocam bu arada ben şanslıyım. Bendeki kitap imzalı.
<laughs> Sizin bu kitapla ilgili e, tanıtım yaptığınız bir e, hani e, organizasyon veya yurt dışında olur, yurt içinde olur var mı?
Evet. Hı hı. Evet.
Onu da paylaşalım dinleyicilerimizle.
Ee, var. Ee, eğer bir aksilik olmazsa sanırım e, on ikisi on iki Haziran Pazartesi e, Kartal'da kitap fuarında hem söyleşi hem yine imza İstanbul'da olacak.
İstanbul'da değil mi? Evet, e, İstanbul Kartal'da kitap e, üzerine eğer siz de benim gibi şanslı olup imzalı bir kitap sahibi olmak istiyorsanız hocamızın, e, değerli hocamızın imza ve söyleşi gününe davetlisiniz diyelim şimdiden.
Evet. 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 Evet.
Hocam tekrar çok çok teşekkür ediyoruz. E, önümüzdeki haftaki konuyu gerçekten ben de çok merak ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, bakalım önümüzdeki hafta hangi konu üzerine konuşacağız değerli hocamızla. Sevgili dinleyicilerimiz, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Hakan Turkcapar hocamız Fark Et Düşün Hisset Yaşa köşemizde bizlerle birlikteydi. Aktardıkları için kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta devam edeceğiz söyleşimize. Şimdi Güne Bakan müzikle devam ediyor.